Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru. Brawl Stars'ta isterseniz görev yapabilirim. Yorumlar kısmında görevler yazın. Ben bakıp ne açarım. Şu videomu attım. Bir dakika, şuna. Bulduğunuz bir videoma. Ya da şunu da yazabilirsiniz. Şuna yazın. Çünkü buna yazılabiliyor sadece. Böyle yazarsanız ondan sonra gelir. Ha, bir de bir tane şey yapayım bari. Bir tane de anlatayım. Arkadaşlar mesela inmiyor bir şeyiniz, demek ki bir sürü şey aynı anda üst üste indirmeye çalışmışsınız. O yüzden inmiyor. Mesela şöyle şu anki yapacağım şeyi buraya, buraya ve şuraya basarak tam gösterebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Mesela iptal edebilirsiniz. Buradan güncelleyip de yapabilirsiniz. Kitapta buradan yükleyebilirsiniz. Eski yükle. Mesela bu vardı. Mesela buradan da güncelleme yine. Böyle işte arkadaşlar.